Altınova Belediye Başkanı'nın ilk on iki aylık performansını nasıl buluyorsunuz?
Çok iyi buluyorum. Yasemin Hanım'ı çok severim, tebrik ediyorum ve çok başarılı buluyorum.
Biz Karamürsel'de ikametgah etmekteyiz. Fakat burada pazarcıyız. Pazarcı olarak Altınova Belediye Başkanımızdan memnunuz. Bize çok güzel bir alan kazandırdı. Bu pazarı bize kazandırdığı için ona teşekkür ediyoruz.
Sonuçta yeni bir ekiple yeni bir işe girmiş bulundu. Ee, yapmış olduğu işler de genel olarak iyi. Ama biraz daha dikkat ederse daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Kendisi de geliyor bizle görüşmeye. Geçen hafta da geldi. Çok güzel yani, kendisini de seviyoruz biz.
İyi buluyoruz. Çöpü toplanıyor, şeyi toplanıyor. Yani öyle bir şeyi yok.
Her şeyi bulunuyor. Bir şey yapmadığı yok ki. Bir şey yaptığı yok. Aktüerlerle uğraşırken ne sanatçı manatçı işine Altınova yaptığı bir şey yok. Bir yatırım. Bazen işleri park yapmak, heykel yapmak, yani başka ne yapabilirler?
Çok güzel. On numara. Performansında hiçbir gelişme görmüyoruz. Yani herhangi bir e, ilerleme yok. Eskiden ne yapılmışlar? Yapılanlar da yıkıp yeniden yapıyor, yapmaya çalışıyorlar.
Teşekkür.
Yollarımız köstebek yuvası gibi. Çöplerimiz alınmıyor. Her taraf pislik içinde.
Yani şu anda iyi durumda. Yaptığı işlerden falan verimi güzel. Şu anlık bir şey yok. Hani çabası falan iyi ama tabii bu bir sene sonra bir seneden sonraki performansı önemli. Hani ne yapacak, ne edecek o önemli.
Eskisinden daha iyi. Olaraktan biraz eksikleri var. Bayanlar üzerine biraz da hani bayanların dertleriyle daha çok ilgilense. Mesela orta yaşlı bayanların, gençlerin o kadar sorunu yok da gençlerin de aslında sorun ortak kullanım alanı lavabo. Bunu da yaparsa bence gayet güzel gidiyor. Yani bu e, halkın camilere koştura koştura gitmektense ya da arada lavabo aramaktansa hani bunları yapsa, kadınların bekleyebileceği, işte köyden gelen benim gibi kadınların e, bekleyebileceği, arabayı bekleyebileceği bir oturma e, kafesi yapabilse, uygun bir şekilde tabii oturup çay içebilecek. Bunun gibi şeyler yapabilse bence gayet daha başarılı olur.